Ama ne yazık ki biz çoğunlukla dünya için yaşıyoruz. Sahip olmak için, benim olsun diye yaşıyoruz. İstediğimizi kendimiz için istiyoruz. Kendimiz için istediğimizde istediğimiz şey bizden kaçıyor. Tam yakaladık derken bakıyoruz gene gitmiş öteye. Sonra bir can havliyle atlıyoruz, tutuyoruz, bu sefer bize fayda vermiyor. Ağzımızdan burnumuzdan getiriyor. Lan senin için mi bu kadar uğraştık diyoruz. Aklıma bir kardeş geldi. Araba sevdasına düşmüştü. Dedim ona bir gün, ya bak dedim, sen sabah, öğlen, akşam sürekli araba konuşuyorsun. Gel bu araba sevdası içinden çıkana kadar araba alma gündemini terk et. Ne zaman olsa da olur, olmasa da olur dersen o zaman git bir araba al. Çünkü bu kadar hırsla, ihtirasla, bu kadar arzuyla, bu kadar aşkla peşinden koştuğun şey sana Allah korusun hayır getirmez. Kaza yaptı, öldü. Arabayı aldı ama öldü. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Ben böyle dediğim için mi oldu? Yok. Ben niye, ben neyim ki? Ama görünen köy de kılavuz istemez. Dünyadır. Dünyaya bu kadar aşkla bağlanılmaz. Dünyaya talip olursan, dünyayı gönlüne koyarsan, derdin dünya olursa ne olur?
Dünyada dert olur.
Eyvallah Ali Hocam. Dünya kadar derdin olur kardeş. Deniz suyu gibidir dünya. Susuzluğun gitsin diye içersin, sen içtikçe daha çok susarsın.